Turhan Bozkurt'la Ekonomi Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün hazinenin vahim halini konuşacağız. Tabiri caizse kasanın tam takır kuru bakır hale geldiğini bizzat yine Hazine Bakanlığı'nın kendi verileri, Mart ayı verileri ortaya koydu. Kasada son durum ne? Gelir gider niye böyle, giderler artarken gelirler niye azaldı? Niye tasarruf tedbirleri alınmıyor? Peki bu durumda memur maaşları ve diğer cari giderler, devlete ait giderler ne olacak? Herkesin yardımları daha da, her devletin daha da arttırdığı, Almanya'nın ilave elli milyar daha, ilave yüz milyar euro daha, Japonya'nın trilyon dolara çıkardığı yardım paketlerinin ortasında Türkiye'nin kasasında gününü kurtaracak, ayını çıkaracak nakitinin kalmaması ne anlama geliyor? Bunları konuşacağız. Tabii e, korona krizinin ortasında hazine verilerinin başka zamanda da bütçede açık olabilir. Hazinede, kasada bazı aylar fazla verirsiniz, bazı aylar açık verirsiniz. Ancak korona krizi gibi herkesin can derdine düştüğü, her devletin önce kendi vatandaşını ve şirketlerini kurtarmaya odaklandığı bir dönemde, kara günde, kıtlık vaktinde ambarınızda buğday kalmamışsa, kasanızda para kalmamışsa vay o ekonominin, vay o devletin, vay o milletin haline. Maalesef bugünler için ayrılan paraları da daha önce harcadığı için hükümet şu an o kefen parası dediğimiz ihtiyat akçesinde kullanma imkanından da mahrum. Merkez Bankası'nın geçen yıl elde ettiği karı da kullanmaktan mahrum. E, kasada para yok, gelirler düşüyor. Bu ne anlama geliyor? Bunu konuşacağız. Yani e, Mart ayına kadar e, tabloyu Ocak-Şubat ayında Merkez Bankası'ndan gelen otuz bir milyar T L ile idare etmeye çalışmıştı Hazine Bakanı Berat Albayrak. Hatta bütçede Şubat ayında bir miktar fazla da verilmişti. on milyar liraya yakın bir fazla verildiği belirtilmişti. Tabii Merkez Bankası'ndan gelen parayı kimse söylemediği için bu bir bütçe performansı, bütçe başarısı gibi aktarıldı. Hükümetin elinde bulundurduğu o medya, tek sesli medyanın etkisiyle aksini söyleyen zaten ya hapse giriyor ya da sürgünde olduğu için bu büyük bir bütçe başarısı gibi gösterildi ve hatta Hazine Bakanı Berat Albayrak bunu Twitter'dan bir böyle göstere göstere anlattı. Ama işin iç yüzü öyle değildi. İşin iç yüzünün öyle olmadığı, korona salgınının etkilerinin giderek arttığı, Mart ayında hemen hemen her yerin gıda üreten fabrikaların, fırınların ve lokantaların paket servisi yapan kısımların haricinde her yerin kapandığı bir dönemde e, bütçeye bir anda bu yansıdı. İşte o rakamlara bir bakalım. Gelir gider tablosunda hazinenin nakit dengesinde ne olmuş? Rakamları biraz şöyle üzerinden geçelim. İşte hazineye ait nakit gerçekleştirmeleri tablosunda da görüldüğü gibi Mart ayında elli üç milyar dokuz yüz on sekiz milyon T L gelir var. Gider doksan dört milyar üç yüz altmış dört milyon T L. Yuvarlak hesapla aslında kırk bir milyar T L'lik bir açık sadece Mart ayında. Yani Mart'ta e, dikkat ede, dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. Şubat ayında seksen yedi milyar üç yüz kırk sekiz milyon T L gelir var. Mart'ta bu bir anda elli üç milyar dokuz yüz on sekize düşüyor. Yani e, otuz milyar T L'den fazla bir gelirlerde düşüş var. Peki giderler ne olmuş? Şubat'ta doksan altı milyar T L, Mart'ta doksan dört milyar T L. Yani giderlerde çok öyle bir değişiklik yok. Çünkü Ahlat'ta saray inşaatı devam ediyor. E, Oklukkoyun'da yazlık saray inşaatı devam ediyor. Sarayın harcamaları, örtülü ödenek, bunların hiçbirinde, makam arabaları, bunların hiçbirinde bir e, devlette tasarrufu ya da devlete ilave gelir elde edecek bir adım atılmadı. E, böyle olunca da sadece Mart ayındaki açık kırk milyarı geçti. Mart ayındaki açık kırk milyar. Mart ayında on bir milyar T L faiz ödemişiz. Ee, yine özelleştirmeden bir şey gelmiş mi, fonlardan bir şey gelmiş mi diye bakıyoruz. sıfır lira gelmiş. E, nakit dengesi sadece Mart'ta kırk milyar. Peki üç ayın rakamlarını topladığımızda nasıl bir tablo çıkıyor? Onu da kasa banka net e, kısmında kırmızıyla işaretledim. kırk üç milyar yüz doksan sekiz milyon T L e, kasamızda açık var. Yani hazinenin kasası aslında şu anda sekiz Nisan'dayız. İşte Nisan'ın daha ilk haftası geride kalıyor. Ee, basit bir ifadeyle söyleyecek olursak bizim dükkan kırk üç milyar T L batık vaziyette. Yani milletin kasasında kırk üç milyar T L yok. Yani vergi gelirleri gelmiş bu arada, Merkez Bankası'ndan paralar gelmiş. Hepsini harcamışız. Üstüne bir de mevcut giderlerini karşılamak için hazine kırk üç kırk dört milyar T L borçlanmış. E peki on beş Nisan'da maaşlar ödenecek. yirmi Nisan'dan sonra emekli maaşları ödenecek. Sadece memur maaşlarına personel gider olarak devletin aylık ayırdığı rakam yirmi iki yirmi üç milyar T L.
Şu an kasada para yok. E, kasada para olmayınca e, bu memur maaşları, yani şöyle bir şey de aklınıza gelmesin hemen, eyvah on beş Nisan'da memur maaşları ödenemeyecek mi? Hayır, ödenir. Devlet maaşı ödememezlik yapamaz. Devlet kağıt basar. Ha, e, der ki hazineye kağıt bas, yani bir senet bas, bunu ihraç et, borçlan, borç bul, getir. Tıpkı iki bin bir krizinde, tıpkı daha önceki krizlerde olduğu gibi bu krizde de bu paralar ödenir. Ama ne olur? Borcunuz artar. Faize ayırdığınız para bu sene bütçede yüz elli milyar T L'ye yaklaştı. iki bin yirmi birde iki yüz milyar T L'ye yaklaşır. Yani acı tablo bu. Yani herkesin on iki Aralık iki bin on dokuzda bu salgın patlak verdiği an Çin'de frene bastığı, işlerini devleti tasarrufa yönelttiği, elde avuçta ne varsa bir anlamda ya bir dakika yarın öbür gün lazım olur diye gözden geçirdiği, en üst düzeyde alarma geçtiği bir dönemde Türkiye hiçbir şey olmamış gibi, hatta aleme hava atarak bizde korona yok, bizde işler yolunda, e, hazinemiz çok iyi, ekonomimiz coşuyor. Ocak Şubat ayında verilen kredileri unutmadık. O gün borçlanan insanlar şimdi kara kara düşünüyorlar. Şubat'ta kredi alan adam Nisan'da taksitini ödeyip ödeyemeyeceği belli değil. Zaten ilk ay ödemeyince üçüncü ay Mayıs ayında bunlar temerrüde düşecekler. E şimdi belli değil miydi bu dalganın bize doğru geldiği? Büyük bir tsunami'ye dönüştüğü bu dalganın belli değil miydi? Belliydi. Ama ne oldu? E bütçede sadece bakın iki bin on yılında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütçesi yıllık on dokuz milyar T L açık vermişti. iki bin on yılında bir yılda verdiğimiz bütçe açığını biz Mart ayında, Mart ayında dörde kat, ikiye, ikiye üçe katladık. Yani biz Mart ayında bir yıllık açıktan daha fazla açık verdik. Peki bu sürdürülebilir bir şey mi? Yıl sonuna kadar nasıl gidecek bu? Dolar artık yedi liralara doğru zorluyor. Euro sekiz liraları artık yedi otuzun üzerinde sekize doğru göz kırpıyor. E, Türkiye'nin risk primi altı yüzlerin üzerinde. Böyle bir tabloda bizim bu krizden e, çıkmamız, bu krizi atlatmamız mümkün mü? Esnaf, işte polis e, depoda gizlice e, tıraş yapan berberi basıyor. Yaşlıyı kovalıyor. E, faturaları ödemeyecek, faturalarda bir herhangi bir e, bir aylık bile bir müsaade vermiyor vatandaşa, esnafa. Otomatik faturaları geçen üç yılın ortalamasına göre e, E P D K bunu hesaplayacağız ve yayacağız diyor. Yani sanki her şeyi çok düzgün yapıyorlar ama faturayı tahsil etmeye gelince korona krizinde bile boş durmuyor şirketler. E tabi A K P'ye yakın şirketlere, e, limaklara, Kilerlere, e, Exim Holdinglere ve diğerlerine verirseniz, Yıldızlar, S S S Holdinglere verirseniz bu ihaleleri, ondan sonra da onlara da para lazım. E bu dönemde onları düşünüyorsunuz, vatandaşı düşünmüyorsunuz. E şimdi tekalifi milliye emirleri konuşuluyor. Milli mücadele esnasında e, devletin halktan bir anlamda neyin varsa getir diye bir emir yayınladığı o dönemde, milli mücadele döneminde e, Başkomutan Mustafa Kemal'in imzasıyla yayınlanan yedi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de yayınlanan o tamimde ahırdaki ineğini, e, ambardaki buğdayına kadar, yumurtasına kadar devlet herkesten ne getirebiliyorsa almıştı. Çünkü savaş vardı. Çünkü bir mücadele veriliyordu. E, Büyük Taarruz ve e, Sakarya Savaşları ciddi bir e, para gerektiriyordu. E peki Türkiye bugün bir savaşın ortasında mı? Bugün bir savaşa girdik de bizim mi haberimiz yok? İşte şu anda bu devlet, yani aslında o iki hafta önce açıklanan İBAN'a yatırım denilen şey tekalifi milliyenin biraz daha aslında alıştıra alıştıra gelmiş haliydi. Muhtemelen bu saatten sonra başka tedbirler alınacak. Yani ben en son çare olarak banka hesaplarına el koyma ya da bunları buradaki döviz hesaplarını belli bir kur üzerinden sabitleme, T L'ye sabitleme ve para çekme işlemini yasaklama, E F T'yi yasaklama ve yine mevduat çıkışına e, tahdit getirme, döviz kullanımına ve döviz kullanımından doğan vergi, artık Türkiye'de yüzde sıfır virgül sıfır iki vergi ödüyoruz biz her döviz işlemine. Daha önce olmayan bir vergiydi bu. Yani şu anda bu vergi oranları da artırılabilir ama ben sermaye kontrollerini en son safhada e, düşüneceklerini zannediyorum. Eğer öyle bir adım atarlarsa zaten devletin iflasını ilan etmiş olurlar. Yani Mart ayı itibariyle bütçedeki tablo bize şimdi elli milyara düştü ya gelir Mart ayında. Nisan'da bu yarı yarıya düşecek belki de. Çünkü Nisan'da Mart'a göre kontak tamamen kapalı olacak. Çarklar daha bir duracak. İşler daha bir azalacak. E, Türk Hava Yolları e, Nisan, Nisan sonuna kadar, Mayıs başına kadar uzattı e, iptal ettiği seferleri. Yaprak kıpırdamıyor. Turizm, e, inşaat da yarın öbür gün zaten mevcut kredilerle dönüyordu. Onlar da yarın öbür gün kepenk indirecek şantiyelerde. Dolayısıyla mevcut tablo gerçekten e, daha fazla bir borcun içerisine gireceğimizi, borç yükünün altına gireceğimizi gösteriyor. Vatandaşın, bırakın yardım, devletin vatandaşa yardım etmesini, yarın öbür gün vatandaşın yastık altındaki parasına, altındaki arabasına, tapudaki gayrimenkulüne göz dikebilir bu devlet. Çünkü devletin şu anki hali gerçekten sürdürülebilir bir bütçe değil bu. Bu tablonun düzeltilmesinin bir yolu var. Ya Gözlerini e, kapayacaklar, Merkez Bankası'na karşılıksız para bas talimatı verecekler ya da I M F'nin kapısına gidecekler, borç isteyecekler. Üçüncü bir şık yok. Yani bu arada petrol bulsak bile, bakın bugün Türkiye'nin her yerinden petrol çıksa o bile yaraya merhem olmaz. Çünkü petrol de yirmi otuz dolarlara düştü. Petrol üreticisi ülkeler bile zarar ediyor şu anda. Yani petrolün bile şu anda bize bir faydası. Ya çok büyük altın madenleri bulacağız e, ya da e, gideceğiz dünyadan, I M F'den, büyük devletlerden Türkiye borç isteyecek. Ha, istemezse ne olur? Münferit çözümlerle bunları çözmeye çalışıyor hükümet. Başka formüllerle. Bir sonraki bölümde onu da anlatmaya çalışacağım. Yani bu münferit ve esrarengiz formüllerle altınlar bir yerlerden geliyor gidiyor vesaire, bunlar ne kadar e, işe yarar onu da anlatacağım. E, ama Mart ayı verileri gerçekten krizin maliyeyi, hazineyi yerle bir ettiğini, kasanın boşaldığını ortaya koydu. Nisan-Mayıs'ta bu tablo daha da vahim hale gelecek. Ee, gerçekten halkın, esnafın Allah yardımcısı olsun. Burada bir ufukta bir işaret, bir umut ışığı görünmüyor. Ee, abone olmadıysanız abone olmanızı, tavsiye etmenizi, bildirim butonunu açmanızı e, tekrar hatırlatmış olalım. Bir sonraki programda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.